Kıymetli Bahçelievlerli komşularım, engelliler bize Rabbimizin bir emaneti ve onlar bizim başımızın tacı. Engelli kardeşlerimizin en iyi şartlarda eğitimi, hayata entegre edilmesi ve hayata daha çok katılması amacıyla Bahçelievler'de bir engelliler kompleksi tasarladık. Yapılacak engelliler kompleksi Bahçelievlerimize değer katacak. Engellilerimizin Bahçelievler'de eğitim almalarına imkan tanıyacağız. Ayrıca Engelliler kompleksimizde sanat, spor ve mesleki faaliyetlere destek amacıyla eğitimler ve kurslar verilecek. Burada üretilecek ürünlerin sergilenmesi için engelsiz sergi salonu ve satışı için mini bir engelsiz pazarını da hayata geçireceğiz. Böylece engellilerimiz eğitimini almış, üretim yapan ve kazanç elde eden bir birey olarak hayata daha çok katılacak. Engelsiz bir yaşam için Bahçelievler Engelliler Merkezi.